Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Aslı'yla buluşacağız. Nerede? Hastanede. Aslı hastanede. Onun yanına geldim. Şimdi yine videoyu devam ettireceğim. Bir açılış videosu yapmak istedim. Bay bay.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet, tekrardan selamlar. Aslı için kan verdi. Kan değerlerine baktırmak istiyordu. Burada tatildeyken verdik. Biraz Aslı kan verirken kan tutuyor onu. Birazcık kötü oluyor. Evet. Abla da dedi ki, ne dedi?
Kolumu kestim, sakin olsana dedi bana.
Evet öyle dedi. Biz dedik ki abla kesmiş olabilirsin, dikkatli ol yani. Şimdi de çarşıya gidiyoruz. Dolmuştayız. Dolmuşun kalkmasını bekliyoruz. Şimdi bir yere oturunca Aslı'yı daha detaylı tanıtacağım size. Şimdilik görüşmek üzere. Perçemlerine bakalım.
Anlık bir kararla pençem kestim.
Çok çok güzel oldu.
Olmuş.
Gerçekten çok güzel. Evet, şimdi Nurcan'a hediye bakmaya geldik. Şöyle bir tut bakalım Aslı. Gayet güzel. Farklı renkleri var. Grisi, siyahı ve lacivert ve bu renk böyle.
Ben çok bunu beğendim.
Evet, bu renk daha moda bir renk. Yine fişini veririm. Değiştirmek isterse değişir ve çok güzel. İçi de böyle yumuşacık. Büyük ihtimalle bunu alacağız gibi.
Kumaşı da
Böyle bir yer. Burası da aşırı, aşırı tatlı. Her geldiğimizde muhakkak uğruyoruz buraya. Evet, herkese selamlar. Şimdi Açelya'yı tanıtıyoruz. Çocukluk arkadaşım kendisi. Asırlardır beraberiz.
Evet.
Aslı'yla da sonra lisede tanıştık. Daha doğrusu şöyle bir tanışmamız oldu aslında Aslı'yla. İlk önce Açelya yemeğe davet etmişti Aslı. Ben dedim ki tanımıyoruz, Aslı niye geliyor? Sonra bir baktık Aslı bir samimi falan olduk. Nurgül de gelsin. Nurgül de Açelya'nın kardeşi.
El salla kameraya.
Merhabalar. Sen de el salla. <laughs> Öyle işte oturduk. Çok konuştuğumuz için fırsat olmadı. Aslında size bir hızlandırılmış video koyabilirdik ama başka bir videoya kısmet. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Evet, herkese selamlar. Uzun zamandır videoyu açmıyorum çünkü hasta oldum. Karşı komşumuz vefat etti. Kendim iyileşmeye çalıştım. Sonra Nurcan bir Kütahya'ya gidip geldi. Onu da tanıtacağım dedim ama doğum günü falan kutladık. Onları falan koyacağım ama onları da izleyeceğiz. Nurcan'ı tanıtıyorum şimdi size. Mahalleden arkadaşım, dostum. Birlikte büyüdük. <laughs> Yani evlerimizin arasında bir tane bina var sadece. Şimdi de waffle yemeye geldik.
Sohbet muhabbet edeceğiz.
Evet, bayağı koyuydu sohbet. O yüzden dolayı açamadım ama şimdi açıyorum tekrardan. Video çekmeyi de çok özlemişim ayrıca. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizi çok öpüyorum. Evet, herkese selamlar yeni bir günden. Beyza ile buluşmaya geldik. Yine tabii kapının önünde bekliyoruz. Şaşırdık mı? Hayır. Rimelini sürüyor. Güzel kızım. <laughs> Onu bekliyorum. Ne diyecektim? Gidince mekana oturunca tekrar açacağım. Ama bir tabii ki yine bir ilk karşılaşmamızı yine bir çekerim sizin için. Hey! Ne yaptın?
Çok özlemişim. Görüşemedik vallahi ağlayacaktım artık.
Ay gerçekten.
Cumartesi görünce o kadar şey oldum ki sen dedin ya.
Ay yok yok kız buradayım. Evet, kameralarımızı bir hemen el salla kapatıyorum.
Ben günaydın.
Evet, herkese selamlar. Günaydın efendim. Mutlu sabahlar diliyorum. Bugün günlerden pazar ve biz Çayırhan'a gidiyoruz Aslı'nın yanına. Sabahın <laughs> yalnız diye giriyormuşum yanlışlıkla. Sabahın 9.30'unda çarşılardayız ve çarşılar bomboş.
Anılar.
Beypazarı sokakları boş. Simitlerimizi aldık. Şimdi gidiyoruz. Şeye bineceğiz. Dolmuşa bineceğiz. Yolda böyle yarım saat falan sürüyor değil mi? Çok kısa.
Aynen.
Sonra Fatma'yı da alacağız. <laughs> Tabii otobüsle. Fatma'yı da alacağız ama otobüsle.
Özel şoförümle.
Evet. Şimdi Çayırhan'a gidince yine orada açarız. Şöyle çarşıyı şöyle ufacık göstereyim.
Şurayı.
Ben çarşıyı hiç göstermedim. Hiç.
Götür.
Amcayı çektim de seni çekmedim valla. Böyleydi.
Bir şey değil mi?
Şimdi görüşmek üzere.
Mevalara bile çıkar ineriz.
Evet arkadaşlar, şimdi az önce divana oturduk. Ama orada çok fazla çekemedik. Zaten sürekli konuştuğumuz ve dedikodu yaptığımız için isim veremezdik pek. O yüzden dolayı şimdi göl kenarına gidiyoruz. Önce bir A101'e uğrayalım dedik. Göl kenarına gidince ve oturunca detaylı bir şekilde oraları da gösteririm size.
Acaba neden? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdilik görüşürüz. Evet, şimdi göle çok az kaldı. Maç da varmış. Bugün neyin maçı acaba?
Fenerbahçe Galatasaray.
Ya hayır, Fenerbahçe Galatasaray diye konuşamadım.
Ne bileyim, lacivert sarı işte. Ankara gücü.
Ya hayır ya.
Ama karşı şeyi bilmiyorum.
İzleyelim. Ay çok tatlılar.
Ya.
Kanka patladı. Evet, herkese selamlar. En son Çayırhan'daydım ama göl kenarını göstermeden videoyu kapatmak zorunda kaldım. Çünkü kızlara fotoğraf çekilmekten otobüsümüze geç kalıyorduk <laughs> dönüş saati için. Yine çektim ama onları koyarım. Şimdi de kızlarla oturmaya çıktık. Artık son oturma diyebiliriz. Gerçi yarın da var, yarın da çekerim. Giderken de çekeceğim ama yine olsun, oturma olarak bu ekiple son sayılır. Beyzoş'um ve Nurcan da bizimle birlikte oturuyoruz. Işık o kadar ters ki nasıl çekeceğimi bilemedim kızları. Nurcan'cığım nasılsın?
İyiyim bebeğim.
Görüşmeyeli. Nurcan'la birlikte birazcık defter kitap falan baktık, ona da bulamadık istediğimiz gibi. Sonra Beyza geldi. Evet, herkese selamlar. Bugün Aslı'nın randevusu vardı. Önce hastaneye gittik. Sonra kızlarla oturmaya geldik. Fatma ve Gülten de bizimle birlikte. Onları da sizinle tanıştırayım. Şimdi oturuyoruz. Kahve içtik. Ben onlara tarot baktım. Böyle. Şimdi kızlarla sizi tanıştırayım. Evet, herkese selamlar. Evet, Fatma'yı ilk defa görüyorsunuz. <laughs> Onlar biraz kameralara alışık olmadığı için birazcık utanıyorlar. O yüzden çok fazla onları çekemeyeceğim. Zaten hızlandırılmış videoyu da zaten otururken onu da izlersiniz bizimle birlikte. Şimdi bize oturuyoruz, kahve falan içtik. Söyleyeceklerim bu kadar. Evet, herkese yeni bir günden selamlar. Bugün günlerden cuma ve biz artık yarın köylerimize dönüyoruz Nurcan'la beraber.
Gidiyoruz. <laughs>
Bugün de şimdi çarşıya alışverişe geldik.
Allah.
Kuru alacağız ve çarşıyı da birazcık gösteririm size. Biraz kuru yemiş alacağım ben. Sonra Nurcan'la dişçiye gideceğiz. O dişlerini gösterecek. Sonra oradan evlere geçip valiz yapacağız ve yarın yine Nurcan'la beraber gidiyoruz. O zaman da yine vlogdayız. Vlog'a devam ediyoruz. Şimdi biz çarşıya gidiyoruz. Görüşürüz. Nereye gidelim? Limana mı baksak?
Olur. Şey çarşısına gidelim.
Evet, alışverişimizi yaptık. Kolum ağırlıktan <laughs> aşağı aşağı gidiyor. Gerçekten güzel bir alışveriş. Şimdi Nurcan'ı dişçiye götürüyoruz. Bu arada benim dişçi fobim var.
Korkulur ya. Benim de var.
Ben dişçiye gidince ağlıyorum.
En son 10 yaşımda falan gittim herhalde dişçiye.
Ben de o civarlara, hatta belki daha küçük yaşta gitmişimdir. Çok korkuyorum çünkü. Dişim ağrımasında günde <laughs> belki 1500 kez fırçalıyorumdur. Öyle, şimdi hastanede tekrar size selam veririz. Şimdilik görüşürüz.
Evet, merhabalar. Ay kazam yakası şey olmuş. Neyse aşağı düzelteyim. Şimdi Nurcan diş röntgeni için sıra aldı. İçeri girdi hemen. Sıra yokmuş. Ama beni içeri almadı. Adam dedi sen de dışarı çık dedi. Tam böyle ağzının içine böyle bir şey soktular. Böyle dişiyle falan tuttu. Böyle değişik değişik bir röntgen. Ben hiç röntgene de girmedim.
Değişikti böyle etrafında şu taraf.
Ben hiç röntgene de girmedim.
Etrafında döndü böyle.
Öyle mi?
Aynen. Makine döndü.
Çok değişik bir şeydi. Eşyalarını almak için sadece tuttum. Adam tarif ediyordu. Dışarı çık dedi bana. <laughs> Çıktım artık. Şimdi Nurcan dişçiye gidiyor. Evet, dişçiden sonra acile gelmiştik. Şu an serum takılacak Nurcan'a. Kan tutanlar buraya geçsin. Kan tutabilir ama Aslı tutuyor mesela. Evet, Gülten'le de denk geldik. Dahiliye için değil mi? Dahiliye için ama tabii ki röntgen miydi?
Sonuçsuz. Ultrasa.
Ha, ultrasyon yokmuş sıra. O yüzden ayın 4'üne verdiği için Ankara'da baktıracak. Zaten orada da okuduğu için. Nurcan'da serum taktılar, bekliyoruz. Öyle. Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün günlerden cumartesi ve artık gidiyoruz. Benim valizim o kadar dolu ki umarım Ankara'da bir yerde yuvarlanmayız. Şimdi Beypazarı'ndan Ankara AŞTİ'ye gidiyoruz. Ankara Otogar'a. Öyle. Ama biraz hava da soğuk. Bizim moraller de soğuk.
Buz gibi. Çok buz gibi.
Evet, bayağı soğuk. Öyle. Haber veririm ben size.
Aşırı daha soğuk o.
Evet, AŞTİ'ler daha soğuk olur genelde. Neyse. Görüşürüz. Evet, selamlar. Şimdi Ankamall'in orada indik ve neye bineceğiz biz?
Şimdi Kızılay'a geçeceğiz.
Evet.
Oradan AŞTİ'ye gideceğiz.
Evet, şimdi böyle.
Aktarma yap.
Evet, böyle yapıyormuşuz. Benim <laughs> sıfır bilgiyle nasıl bir Ankaralı olunur oynat bakalım. İzlemede kalın. Evet, iki durak. İki durak mı denir? İki tane metro değiştirdik.
Aynen aktarma yaptık Kızılay'dan.
Evet, sonra artık şu an Ayşe'deyiz. Ayşeler soğuktur. Maalesef.
Ankara Ayaz.
<laughs> Ruhumuzu kesiyor mu? <laughs> Şimdi yani bekliyoruz. Benimki 12'de, Nurcan'ınki 1.30'da. Koca yürekli beni bekleyecek.
Ben bir saat daha buradayım.
Evet, bir saat daha burada. Şimdi karnımız acıktı, bir şeyler yiyeceğiz. Allah! Üstüme geliyor sandım. <laughs> Böyle söyleyeceklerimiz bu kadar. Vedalaşırken açarız.
Evet, herkese selamlar. Yurttayım artık çok şükür. <laughs> Bu sefer yol hiç bitmedi. Neden ben de anlamadım. Çok sıkıldım. Yani aşırı sıkıldım hem de. İndiğimde saat 8 falandı. Berrak almaya geldi beni otogardan. Onunla birlikte çıktık. Yol boyu konuştuk. Sonra Dila geldi. O da bizim yan odamızda. Sonra evden getirdiklerimi falan yedik. Bayağı bir konuştuk. Saatlerimiz 12.30 falan. Benim artık gözümden uyku akıyor. Gözüm kapanıyor resmen. Çok yoruldum bugün. Sabah 8'den beri falan yoldayım sanırım. Evet, bu Beypazarı vlogu uzun olduysa eğer iki video halinde atarım. Çok uzun değilse tek video halinde de atabilirim. Duruma göre bakacağız. Şu an ben de hiç bakmadım. Çekiyorum ama nasıl çek yani bakmadan çekiyorum. Çekiyorum, bir birleştiririm falan diye düşünüyorum çünkü. Öyle yani durumlar bu şekilde, ben de yorgunum. Yarına dinlenmiş olurum artık diye düşünüyorum. Pazartesi muhasebe dersiyle gerçek hayata dönüyoruz. <laughs> İşte müthiş bir dönüş bu olsa gerek. Muhasebe. Neyse, muhasebe bir beni daha çok geriyor. Kaldığım için kaldım yani. Allah'tan bir tek ondan kaldım. Başka bir şey yok. İki de yani bakalım neler olacak göreceğiz hep beraber. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. <laughs>